Niye inanmıyorsunuz ya? Ya niye inanmıyorsunuz? Reklam çekimim var. Ben unutacak adam mıyım? Oyun yaptım.
Hmm, bakıyorum tipine, yok unutacak adam gibi gözükmüyorsun. Oyun da yaptığını biliyoruz ama bence Ömer bunu yemedi.
Önemli olan sonuç zaten, boş ver. İyi yaptın.
Aynen öyle. <gasps> Kızlar. Aa, çok geç kaldım. Fadırımı alıp acil stüdyoya gitmem lazım benim. Bundan sonra da artık randevu sistemiyle görüşürüz. Hadi bay.
Pardon pardon, o nedenmiş?
Kızım bundan sonra çok ünlü bir oyuncu olacağım için artık randevu sistemiyle görüşeceğiz. Ama tabii ki de akrabalık bağlarımızı hiç unutmayacağım, merak etmeyin. Sonuçta yani bu karizmayı, bu yakışıklılığı havada kapar... Aman! Daha menajerle anlaşmam lazım benim ya.
Hadi, hadi. Evet şimdi. Canın sıkkın, görüyorum. Konunun Doruk'ta olduğunu hissediyorum bir yerlerden. Ama kızım yine ne oldu ya? Siz barışmıştınız en son.
Barışmıştık da okul çıkışında eski sevgilisi İrem'le buluşmuş.
Nasıl yani?
Bayağı tesadüfen gördüm. Bir kafede oturmuşlar, kahve içiyorlar, tatlı yiyorlar, gülüşüyorlardı.
Ee, sen ne yaptın?
Ya nasıl bana haber vermezsin dedim. Bağırdım, çağırdım, gittim tabii. Ya ben eski sevgililerimle böyle buluşmuyorum. Ondan da aynı şeyi bekliyorum tabii ki. O da görüşmeyecek.
Ama şimdi matematiksel olarak bunu Doruk'tan bekleyemezsin.
Nedenmiş o?
Çünkü Asiyeciğim, senin eski sevgilin yok.
Aybike.
Yok, ne yapayım, yok.